Kısaca Joe Biden olarak bilinen Joseph Robinette Biden Jr. 20 Kasım 1942'de Scranton, Pensilvanya'da İrlanda kökenli Katolik bir ailede dünyaya geldi. 1965'te Delaware Üniversitesi'nden politika bilimi üzerine eğitim alarak mezun oldu. Ardından Syracuse Üniversitesi Hukuk Fakültesinden avukat olarak 1969'da mezun oldu. 3 Ocak 1973 tarihinde 31 yaşındayken Amerika Birleşik Devletleri Delaware eyaletinin senatörü olarak göreve başladı. Demokrat Parti üyesi Biden 1973'ten 2009'a kadar Delaware senatörü olarak görev yaptı. Bu görevde 20 Ocak 2009 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet başkan yardımcısı olana kadar kalmıştır. 18 Ağustos 2020'de Biden, 2020 Demokratik Ulusal Kongresi'nde Demokrat Parti başkan adayı olarak resmen aday gösterildi. Başkan yardımcılığı görevi için ise Jamaika kökenli Kamala Harris'i seçti. Joe Biden 27 Ağustos 1966 tarihinde Neila Hunter ile evlendi. 1972 yılında eşi vefat etmiştir. Beau, Hunter ve Naomi adlarında 3 çocukları oldu. 1977 yılında Jill Jacobs ile evlenmiştir. 1981 yılında Ashley B adında bir çocuğu olmuştur. Oğlu Beau Biden beyin kanserinden dolayı 2015 yılında vefat etmiştir. 2009'dan 2017'ye kadar Birleşik Devletler'in 44. Başkanı olan Barack Obama'nın yardımcısı olarak görev yapmış, 47. Başkan Yardımcısı olan Amerikalı politikacı ve eski avukattır. 2020'de Demokratların başkan adayı olarak şu an başkanlık yapan Donald Trump'a ABD başkanlık seçimlerinde rakip oldu ve seçimi kazanarak Birleşik Devletler'in 46. başkanı oldu. Yeni Başkan Biden ile birlikte Birleşik Devletler'in Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerinin nasıl olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz.